Gazze'de ise Ramazan buruk karşılandı sevgili seyirciler. Açlık krizi ve saldırıların gölgesinde Ramazan'a kavuşan Filistinliler ışık gösterisi yaparak çocuklara saldırıları biraz olsun unutturmaya çalıştı. Birçok yerde teravih namazları da camilerin enkazlarında kılındı.
Bir yanda açlık, diğer yanda ardı arkası kesilmeyen İsrail saldırıları. Ramazan Gazze şeridinde buruk karşılandı. Yerlerinden edilerek Birleşmiş Milletler'in okullarına sığınan Filistinliler kısıtlı imkanlara rağmen bahçede ışık gösterisi düzenledi. Aylar sonra karanlığı bir süreliğine bombaların yol açtığı patlamalar değil, ışıklar aydınlattı. Amaç çocukların yüzünü bir nebze de olsa güldürmek, saldırıları unutturmaktı. Ancak İsrail ablukası yüzünden gıda krizinin gün geçtikçe derinleştiği Gazze'de halk iftar ve sahurda ne yiyeceğini kara kara düşünüyor. Zira gıda krizi öyle bir hal aldı ki çocuklar açlıktan ölüyor.
مش موجود مثل زي كل.
Geçen yıllarda olduğu gibi Ramazan sofralarında çeşit çeşit yemekler yok. Bu sene yemeği bulabilecek miyiz Allah bilir. Pek çok insan oruç tutacak ve orucunu açacak yiyecek bulamayacak.
Gazze'nin kuzeyinde yer alan Cibaliye'de önceki Ramazanlarda cıvıl cıvıl olan bu çarşıda da dükkanların çoğu yıkıldı. Altyapı büyük hasar gördü. Ramazan hareketliliği bu çarşıya uğramadı.
أجواء حزينة جدا.
İnsanlar burada alışveriş yapamıyorlar. İnsanlar hüzünlü, alışveriş yok, ticaret yok. Yani insanların, buradaki tüccarların herhangi bir satın alma işareti yok. Herhangi bir satış hareketi yok.
Her yerin enkaza döndüğü Gazze şeridinde ilk teravih de kılındı. Refah'ta teravih namazı kılmak isteyen Filistinlilerin adresi İsrail bombardımanında yıkılan Faruk Camii'nin enkazı oldu. Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampında da toplananlar ilk teravihi eda etti.
Yetersiz beslenme nedeniyle Gazze Kemal Advan Hastanesi'nde iki bebek daha hayatını kaybetti. Asgari insani yaşam standartlarından dahi mahrum kalan Filistinliler Ramazan ayında da temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor.
Yiyecek yok. Su yok. Gazze şeridinde açlık ve susuzluk can alıyor. Filistinliler ambargo nedeniyle gıda ihtiyacını karşılayamıyor, çocuklarını açlıktan kaybediyor. Ramazan ayının ilk günü iki bebek daha açlık nedeniyle Kemal Advan Hastanesi'nde yaşama veda etti. Hastanede yetersiz beslenme ve susuzluk nedeniyle hayatını kaybeden çocuk sayısı 20'ye çıktı.
Ramazan ayında da Gazze'lilerin tek umudu havadan atılan yardım malzemeleri. Gazze'nin kuzeyinde yaşayan Filistinliler için yardım malzemelerine ulaşmak zor. Havadan atılan yardımlara ulaşabilmek için saatlerce yürümek veya beklemek zorunda kalıyorlar.
فايزة كفارنة، سكان بيت حنون، تمام.
Yeterince paketim var.
أنا استكفيت باكيت واحد من الكرتونه، هاي كيسي
Kartondan bir tane. İkişer poşetten oluşuyor. Allah'a çok şükür bereketli oluyor. Rabbim bize yiyecek nasip et.
اكياس، ولكن ها الحمد لله نعمة كريم، وبنقول يا رب.
Gazze'li Said de denizde balık tutarak yiyecek temin etmeye çalışıyor. Ancak bunu yaparken İsrail saldırılarına maruz kaldıklarını, her an ölümle burun buruna olduklarını söylüyor.
قوت يومه استشهد، سوارق الاحتلال خبطوه في قذيف في راسه، الله يرحمه.
Kuzenim İsrailler tarafından vurulduğunda balık tutuyordu. Başından vuruldu ve hayatını kaybetti. En son 2 gün önce balık tutmayı denedim ama zordu. Çok fazla ateş edildiği için fazla bir şey yapamıyoruz. Belki öleceğim ama başka seçeneğim yok.
وابن عمي استشهد والله.
Gazze'lilerin bir diğer sıkıntısı susuzluk. Bina kalıntıları arasından temiz suya erişmeye çalışıyorlar. Ancak imkanlar kısıtlı. 40 yıllık şebeke suyu borularını çıkarmaya çalışan Gazze'liler suyu pompalamak için yakıt bulamıyor. Yakıtı bulsalar bile borulardan ayda ancak 2 kez su akıyor.